Allah Allah, acaba Poyraz'ın evi hangisi?
Neyse, çok boş yapmadan girelim.
Çok boş yaptık.
Evi hikayelerde siyaha çevireceğiz arkadaşlar. Ev şu anda hikaye modu olmadığı için şu anda rahat bir ev. Bu arada ben jacuzzi'de yıkatacağım. Sen de asitte yıkat.
Lan ikisi de asit.
Hayır, bu slime.
Ha, lan ben slime'ı çok severim.
<laughs> Sen de bir Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Kapat gözünü.
Gözünü kapat, gözünü kapat. 50 trilyon kez yine çıkmıştı.
Ben senin fareyi
<laughs>
Oğlum komik misin ya? 8 tane fare çıkardım. Az daha çıkartırsam ben, pardon 6 tane çıkardım. Bir 16 falan tane daha çıkarsam bir onunu yapacağım. Megasını yapacağım.
Bak karınca çıkmasın, karınca çıkarsa vallahi oyunu bırakırım.
<laughs> Değil mi? Çok, çok küçük.
Sende altın elma var mı be?
Yok be.
Gibi.
Evin nasıl arkadaşlar? Sanki evi tanıttık.
Oğlum bak bu her dakika acıkır. Her dakika benden mama ister. Bugün de istemeyeceği tuttu ya. İstesene.
Nasıl ev nasıl arkadaşlar?
Şurada artık tabuta gir.
Aa bak biz bu duvarları siyah bırakmışız. Bak biz bu duvarları boyamayı
Aa evet. Galiba paran yetmemişti. Paran yetmemişti, öyle hatırlıyorum.
Yok lan yetti de yetti de üşendim.
<laughs> Çok zekisin. Gel
Pet yatağı da çok sevdim ben ya. Bu arada pet yatağı için ayrı bir tane daha yatak almayacağım. Hem mezarlıkta yatabiliyor pet.
Hastaneye gidiyorum ben. Hastaneye gel. Ben iyi altın elma yedireceğim ve son görev.
Kapat gözünü, bu sefer ciddi söyleyeceğiz. Sen ne çıkmasını istiyorsun? Önce bunu söyle.
Evil, burada Evil Unicorn çıkmayacağı için.
Ve başka bir şey iste.
Orangutan.
Oran buran utan mı?
Evet dur bir dakika.
Bak legendary de diyebilirsin de sen biliyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Gözüm kapattım.
İyi. Kapat bakalım.
Evet.
Gri bir şey, kırmızı kuyruğu var.
Robot.
Hayır lan, kuyruğu mu var robotun?
Ay ne bu?
Böyle gri bir şey, gri bir şey.
Antik şey, dragon.
Antik dragon bir kere sarı lan.
Ya ne abi?
Unicorn mavi.
Pes ediyorum ya.
Bana her dakika çıktı. Demin dedim ki lan bunun megasını yapacağım yakında.
Fare lanet.
<laughs> Çok küçük.
Ya param bitti, param bitti.
Benim 315'im var. Bir daha yapabilirim.
Tamam, sen biraz para kas.
Ve şey mi yapsak? Şimdi bir evde falan dolaşma mı yapsak?
Abi ya artık megasını. Bence biz bunun megasını yapak ya. Artık umudumu kestim ben.
Mega ne lan? Mega ne yeniyor mu?
Lan iki tane çıktı bana, yeter ulan. Aa, bende bir tane daha kriket.
Bana 8 tane çıktı. Ne diyorsun? Bana 8 tane çıktı.
Bende bir tane daha kriket yumurta var.
Heh be, aç bir tane daha.
Tamam, açacağım. Dur şey olsun. Görev sitesini arkadaşlar, şunlar görev sitesi. Evet arkadaşlar.
Evet, bak buna çok yakışıyor. Bak buna çok yakıştı bence.
Evet arkadaşlar, bismillah. İyi, ben okula gideceğim birazdan. İnşallah yemek falan ister.
Aramızda bir takas geçtirdik az önce. Ben ona Flower Aura verdim. O da bana kaktüs. Ay, ben ona kaktüsü verdim. O bana Flower'ı verdi. Demin trade geçirdik öyle be.
Ben okula gidiyorum. Gel bana ışınlan.
Oo, maymuna yakıştı. Ha, maymuna yakıştı.
Tamam neyse. Gel hadi benim yere.
Duş aldırmadın mı?
Duş aldırdım. Evet, okula geldik.
Bir tek ne görev kaldı acaba?
Bismillahirrahmanirrahim. Bir okul görevim kaldı.
Çok heyecanlıyım. Kapat gözünü.
Ya bak bak, antik dragon çıkarsa ben bayılırım.
Belki rüyamızda.
Evet, belki. Artık rüyada da çıkmıyor.
Çıkar ama rüyamızda değil mi? Eğer artık dragon çıkarmamızı istiyorsanız videoya like atmayıp kanala abone olmayın.
Çok mantıklı. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah fare çıkmaz. İnşallah karınca çıkmaz. Bıktım çünkü.
Kapat gözünü bakalım.
Tamam dur. Kapattım.
Kapat. Kapalı değil mi?
Hı hı.
Koca poposu vardır.
Karınca Allah belanı vermesin.
<laughs> Ya bir sal bizi, bir sal. Ömrümü yedi.
Artık da lan kaç tane oldu benim karıncam? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karıncam olmuş. Çüş abi.
Bir de bende var 7.
Ya niye? Arkadaşlar videonun sonunda da lan oğlum. Üste şey var lan. Ses kaydetme şeyi var. Lan. Sol üstte Sol üstte şey var.
Nasıl yani?
Kaydetme cihazı var. Böyle yaklaşıyorsun, oradan ses şey geliyor.
Nasıl yani? Bir bak, bir şey yapsana, nerede olduğunu göster.
Bak şurada yeşil bir şey var. Şurada yeşil bir şey var. Sende görünmüyor ama. Bak burada yeşil bir şey var. Bu arada şey oluyor. Nedir onun adı? Böyle şey oluyor.
Aynen kardeşim. Kesinlikle orada bir yeşil şey var.
Hayır var, sende gözükmüyor. Orada ses şeyi çıkıyor.
Sende niye gözükmüyor?
Ya bak gözükmüyor sende. Çünkü minnacık. Şurada bir yerde bak. Bak bak şurada yeşillik var.
O şeydir ya. Sen şey video çekiyorsun ya.
Ha. Dur.
Yemek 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 yemek, devem acıktı, devem acıktı.
Dur açıyorum.
Dur dur. Her like bir legendary çıkartma.
<laughs> Ya ben bana hot dog ver ya. Ben hot dog istiyorum.
Ben neyi istiyorum biliyor musun? Tost makinesi.
<laughs> Bana para çuvalı ver ya. Niye böyle şeyler veriyorsun bana?
Hot dog hangisi la? Ben şey istiyorum. Fantastik kılıç veya şeyi battle. Axe baltayı istiyorum.
Arkadaşlar şimdi gözüm kapalı bir tane bir şeyler seçeceğim. Sıfırlıyorum.
Arkadaşlar kusmanıza izin veriyorum.
Haydi gözüm kapalı buradan kombin seçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapattım gözümü. Ne çıktı?
Şu anda şey koyuyorsun.
Unicorn çıktı, tamamdır. Gözlüklere geldim. Ha, onunla bir şey yok.
Lan deve ne kadar çirkin yemek yiyorlar.
Oğlum burada çok şey var. Ne çıktı? Ya Allah aşkına bu ne? Bir tanesini kaldır. Heh.
Video uzatmak için hemen bir şeyler yapalım. Boş yapalım.
Evet, nasıl bir kombin oluştururum?
Arkadaşlar her like bu kutudan Fantastic Blade çıkarsın. Veya savaş baltası.
Ya ben... Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya nerede açacaksın acaba? Nerede?
Damn! Ne çıktı lan? Bu ne lan?
O etek. Etek mi lan o?
Lan bu şey lan. Palyaço şeyi lan. Bu yakışsa yakışırsa maymuna yakışır.
Ne vallahi paylaş bir şey lan bu. Tipe bak ya.
Ya benim niye bu kadar kötü bir dinozorum?
Dinozorunun poh götürüyor kanka. Azıcık bari para kasalım da öyle videoyu bitirelim.
<laughs>
Şöyle bir tane daha 100 lira yapalım da bari bir tane daha kutu açalım.
Okey arkadaşlar, biz bir kasıp gelelim yoksa video 11 dakikaya falan gidecek. Evet arkadaşlar, gözüm kapalı bir tane birisini seçeceğim ve onu şey yapacağım. Onu post ne buradan post ne götüreceğim.
Ne yapmak istiyorsun? 56 tane pet postin mi?
Muhammed kuşu mu? Hayır, hayır, hayır.
O zaten çıktı. Muhabbet kuşunu yapacaksın. Ondan sonra şey yapacaksın.
Bu ne ki, bu ne ki, bu ne ki? Ha, rare bu.
Saskaşosu yapacaksın bir de.
<laughs>
Ben bir tane monkey, son bir tane kaldı.
Gözünü kapat, bir tane seç. Ben sana ipucu vereceğim. Böyle siyah bir şeydir, kulakları sarı.
Tabii ki de Albasyan Cat miydi, öyle bir şeydi.
Doğru.
Oy. Allah'ım, rare çıkıyor iki. Bir de legendary, bir de ultra rare çıksa ne korkardım. Ultra rare yapmak 10 saat.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar da.